Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad kerremna beni Adem ve hamalnahum fil berri vel bahri ve razaknahum mine't-tayyibat ve faddalnahum ala kesirin mimmen halakna tefdila. Sadakallahu azim. Ve bellagana rasuluhul kerim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. <clears throat> Aziz ve muhterem din kardeşlerim, Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine olsun inşallah. Rabbim ümmeti Muhammed'i içinde de bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, şer musibet afatlardan, her türlü felaketten, fitneden, fesattan, fasıktan, münafıktan Rabbim hepimizi korusun, muhafaza eylesin inşallah. <clears throat> Değerli kardeşlerim, kainatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere envai çeşit nimetler bahşeden Yüce Rabbimiz, yarattığı mahlukatlar içerisinde 18.000 alem içerisinde hayvanından, bitkisinden kainattaki bütün zerreye kadar yarattığı varlıkların içerisinde en şerefli mahluk olarak, en şerefli yaratılmış olarak biz insanları seçmiş. Yani Rabbim bize o kadar büyük değer vermiş ki, fakat insanoğlu geldiğimiz noktada Allah'ın insana vermiş olduğu değeri ayaklar altına düşürmüş vaziyette. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Cenab-ı Hak ayetlerde, hadislerde haber veriyor, buyuruyor. Ey yarattığım insanlar, sizi cennete koymak istiyorum. İnsanoğlu Yaşayışıyla akıl tutulması gibi bir şey Yaradanına karşı ben cennete gitmek istemiyorum diyor. Hocam nasıl olur böyle bir şey? Cenab-ı Hak şimdi okuduğumuz ayet-i kerimede bakınız ne buyuruyor? İsra Suresi ayet 70. Biz hakikaten insanoğlunu şan ve şeref sahibi kıldık. Onları çeşitli nakil vasıtaları ile karada ve denizde taşıdık. Kendilerine güzel güzel nimetler, rızıklar verdik. <clears throat> Yine onları yarattıklarımızın <clears throat> birçoğundan üstün kıldık. Bakın bu ayet-i kerimede Allah-u Teala insana vermiş olduğu değeri verdiği nimetlerle haber veriyor. Mesela Rahman suresinde Er-Rahmanu allemel Kur'an, halakal insana allemehul beyan. Rahman olan Allah her şeyi öğretti yarattığı kullarına. Er-Rahman allemel Kur'an. Halakal insane allemehul beyan. Bu öğrettiklerin içerisinde allemehul beyan, konuşmak, derdini anlatmak. Bak nimetlerin içerisinde Allah'ın bize vermiş olduğu bu kadar nimetler içerisinde bir tanesi konuşmak. Şimdi konuşan, yani dil, <clears throat> dilin konuşması, derdini anlatabilmesi. Konuşan bir insanla konuşamayan bir insanın arasındaki fark ne kadar? İşte anlayın ne kadar olduğunu. Birisi konuşarak veyahut da biraz daha sinirleri bozulursa bağırarak, değişik hal ve ahvalle derdini anlatıyor konuşarak. Ama konuşamayan insan derdini işaretle anlatıyor. Konuşarak anlatmanla işaretle anlatmanın arasındaki fark ne kadar? Ne kadar mesela? Ne kadar? Dünyalar kadar. Dağlar kadar. Ama biz bunu anlayamıyoruz. Yani o nimetin kadrini, kıymetini bilemiyoruz. <clears throat> Bu kadar nimetler içerisinde. Yetmemiş, devam ediyor. Eşşemsu vel kameru bi husman. Güneşi, ayı insanın emrine verdik diyor Allah-u Teala. Yani şu güneş, ay İnsanın emrinde. Muhterem kardeşlerim, öyle bir denge yaratılmış ki güneş bir dakika geç doğsa, bir dakika geç doğsa, bir dakika geç batsa, saat olarak o <clears throat> günlük batışlardan bahsetmiyorum. Hani bugün bir dakika, iki dakika, üç dakika peş peşe gidiyor ya, ondan bahsetmiyorum. Mesela bugün güneş <clears throat> ne zaman batıyor? Diyelim ki 8'de güneş batıyor. 8'de batan güneş 5 dakika geç batsa ne olur biliyor musunuz? Dünya altı üstüne gelir. Güneş battı. Gece ay çıkıyor. Ay eğer doğmasa, ışığını dünyaya sevk etmese, dünya altı üstüne gelir. Güneş, dünya değil mi? <clears throat> Birbirinin etrafında dönüyorlar. O dönme, değerli kardeşlerim, bir salise dursa, dönüyor ya dünya. Bir salise, bir salise. <clears throat> Yani A dedik bu kadar. Dursa dünya altı üstüne gelir. Gezegenler birbirine girer. İşte Allah-u Teala ayet-i kerimede eşşemsü vel kameru bi husban, güneşi ve ayı insanların emrine verdik. Ve necmü ve şeceru yescudan, işte ağaçlardan bahsediyor, bitkilerden, ormanlardan bahsediyor. Ve semâe, göklerden bahsediyor. Mizandan bahsediyor. Böyle bahsederek geliyor ayet-i kerime. Bütün dünyanın dengesini anlatıyor Allah-u Teala. Sizin hizmetinize verdik diyor Allah-u Teala. Ve sonunda bir uyarı yapıyor. Ella tatgav fil mizan. Bak bu uyarı var ya değerli kardeşlerim. Ne demek biliyor musunuz? Cenab-ı Hak buyuruyor ki <clears throat> süs olsun diye, zevk sefa süresiniz diye bu imkanları, bu fırsatları, bu nimetleri size vermedik diyor. Ne için verdik? Yarattı Allah-u Teala. Yarattığı kulunun rızkına kefil. Aç bırakmayacağım diyor. Bu nimetleri bahşediyor. Bu kadar nimetleri bahşettikten sonra ikaz veriyor. Ella tatgav fil mizan. Buraya dikkat. Ne demek? Size verdiğim bu kadar nimetler karşısında ihanet ederseniz, elinizdeki imkanları alır.
Ella tatgav fil mizan. Sakın ha kurduğum dengeyi bozmayın diyor Allah Teala. Sakın ha kurduğum dengeyi bozmayın. Bozarsam ne olur? İşte bozduk ya. Bozduk ya dengeyi. Allah'ın kurmuş olduğu dengeyi bozduk ya. Bozmadık mı? Bozduk. Ne diyor? Güneş ne yapıyormuş? <clears throat> Güneş deliniyormuş. Adım adım böyle ne yapıyormuş? Efendim söyleyeyim, bir tabir kullanıyorlar ya, güneşin ozon tabakasının delinmesi mi diyorlar, ne diyorlar? Ne oluyor biliyor musunuz değerli kardeşlerim? İşte o ozon tabakasının delinmesinden dolayı اَلَّا تَتْغَوْ fil mizan, Allah'ın koyduğu dengeyi insanlar bozduklarından dolayı Allah-u Teala güneşe emir veriyor. Şu insanlara bir haddini bildir bakalım diyor. Ondan sonra biz ne diyoruz toplumda? Diyoruz ki bu sene sıcaklık 10 derece daha fazla olacakmış. Bunun peşinde ne oluyor? Dünyada kuraklık meydana geliyor. Güneşin bakınız bir mil demir, mil olur mu ya? Güneş bir mil böyle aşağı gelse insanlar bir salise yaşayamazlar, ölürler. Komple insanlar ölür. O güneşin böyle bir salise daha dünyaya yaklaşması. Ama kainatın dengesinin bozulduğundan dolayı ve bu dengeyi insanlar bozduklarından dolayı işte insanlar kendi aralarında hava raporlarını takip ederek ne diyorlar? Bu sene sıcaklık 10 derece daha yüksek olacakmış. Ve bu saatten sonra da değerli kardeşlerim, bu saatten sonra da kainatın dengesinin eski haline gelmesi mümkün değil. Mümkün değil. Çünkü delik delinmiş. Ne olacak peki bundan sonra? Bundan sonra ne kadar fazla Allah'a yaklaşacağız, o kadar rahat yaşayacağız. Ne kadar fazla Allah'tan uzaklaşacağız, o kadar perişan olacağız. Buna herkes hazırlıklı olsun. Değerli kardeşlerim, Rabbim yar yardımcımız olsun. İşte ayet-i kerimede Rabbimiz biz hakikaten insanoğluna şan şeref verdik. Bak Allah-u Teala bize şan ve şeref veriyor. Ha biz tabii şöyle, şan ve şerefi sadece para zannediyoruz. Zengin olmak zannediyoruz. Her şeyim olsun. Bu değil. Bu değil. Dünyanın en zengin adamı, değerli kardeşlerim, dünyanın en zengin adamı Allah'ın verdiği nimeti ihtiyacı kadar. Zaten ihtiyacın kadar kullanabiliyorsun. İhtiyacından fazlasını yediğin zaman ne oluyor? Hastalık meydana geliyor. İşte dünyanın en güzel şeyi Allah'ın verdiği nimeti ihtiyacın kadar kullanmak, kalanını Allah yolunda sarf etmek. Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Biriktir. Topluyoruz. Topluyoruz, topluyoruz. İçimizde biraz iman varsa, bize yağdıran Rabbimize diyoruz ki bir sana iki bana. Allah Teala verirken 2 veriyor, 3 veriyor, 4 veriyor, 5 veriyor, 10 veriyor. Ama sen Allah yolunda sarf ederken bir sana üç bana diyorsun. Bunların hepsinin bedeli ödenecek değerli kardeşler. Allah bunların bedelini soracak bize. Bundan kaçış yok. Bundan kaçış yok. Şu dünyada yaşadığı, elde ettiği maddi imkanları bırakmadan giden var mı? Yani ölürken elinizdeki bütün maddi imkanları götürebiliyor musun? Yok. Demek ki ne oluyor? İhtiyacın kadar olanı seninmiş. İhtiyacın kadar olanı seninmiş. Bu da büyük bir imtihan. Muhterem kardeşlerim, bak bu var ya bu acayip bir imtihan. Allah bu imtihandan rahat bir şekilde çıkmamızı nasip eylesin. Durum vahim yani. Söyleyeyim size. Eğer biz ayet ve hadisleri gereği şekilde okusaydık, bak bilseydik demiyorum ha. Bilseydik demiyorum. En iyi bilen kim? Şeytan. Nerede? Cehennemde. Bilmek önemli değil. Öğrenmek önemli değil. Önemli olan anlamak, yaşamak. Yoksa kitabı baştan sona kadar yut. Ezberle. Aman yarabbim. Bir oturuşta 3 saatte, 5 saatte Kur'an'ı baştan sona ezbere oku. Bu yeterli değil. Ha, bunu yaparsan hafız olursun. Hafızlık mükafatını alırsın. Sonra bitti mi? Bitmedi. Niye okuduk? Niye ezberledik? Bu kitap ne için indirildi? Kur'an ne için indirildi? Değerli kardeşlerim, işte biz Kur'an'ın indiriliş gayesini unuttuk.
Biz ne yaptık? Kur'an indirildi. İman ettin. Tabii iman ettin. Ondan başka çıkar yolumuz yok. İman ettik. Zannettik ki bitti. Kur'an'a iman etmekle işi kurtardık zannettik. Bitmedi. Hayat devam ediyor. Ne olacak? O iman ettiğin kitaba sahip çıkacaksın. Sahip çıktık. Belden yukarı tutuyorum. Kafamın üstünde tutuyorum. Öpüyorum, kokluyorum. Bu sevmek mi? Biz bunu sevmek zannediyoruz değil mi? Adama bak ya, Kur'an'ı belden aşağı tutuyor. Hemen gördük mü? Kardeşim kaldır kaldır. Belden yukarı kaldır Kur'an'ı. Ne oldu? Kur'an Allah kelamı, bizim kitabımız. Belden aşağı tutamazsın. Tamam, güzel. Saygı güzel bir şey. İçindeki ne olacak? Bu kitap belden aşağı tutmayın. Kafanızın üstünde tutun. Her gün 5 defa öpün, koklayın. Duvarınızdaki kitaplık rafına kilitleyin. Kızınızın çeyizine koyun. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar, dostlar, kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bunlar için indirilmedi. Kur'an-ı Kerim bunlar için indirilmedi. Kitabımız Kur'an-ı Kerim içindeki yaşansın diye indirildi. İçindeki yaşansın diye indirildi. Biz ne yaptık? Hep işin şey tarafına kaçtık. Saygı duy yeter. Saygı duymak yetmez. Devleti yöneten bir başkan veyahut da beldeyi yöneten bir başkan. Değerli kardeşlerim, sadece saygı duyuyorum dediğin zaman senden memnun olur mu? Olmaz. Ne yapar? Der ki, sade saygı yetmez, bana destek de vereceksin.
Nasılsın?
Ben sana saygı duyuyorum ama destek vermiyorum. Vallahi seni sevmem. Bak, insan olarak bu duyguları yaşıyoruz. Ama kainatın sahibi Rabbimiz. Bak az evvel ayetlerde okuduk. İnsanı yaratıyor. Şerefli mahluk olarak ortaya koyuyor. Şan şeref veriyor bize. Yetmedi. Şan şeref karın doyurmuyor ki. Bize nimetler veriyor. O nimetleri kullanırken de bize ikaz veriyor. Diyor ki ey kullarım, haddi aşmayın. Haddi aşmayın. Kainatın sahibi vallahu alimun, değil mi bak? Allah ne yapıyor? Bilendir. Vallahu habirun. Allah her şeyden haberdardır. Her şeyi bilen, her şeyden haberdar olan, bütün nimetleri bize bahşeden Rabbimize karşı kulluk görevlerimizi yapmıyorsak o zaman ne olacak biliyor musunuz? Hiç kimse sıkıntıdan ağlamayacak. Benim şu derdim var, bu derdim var, aman yandım gittim. Ağlamaya hakkın yok kardeşim. Niye? Çünkü sen kainatın sahibine ihanet ettin. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Bak bu imtihan çok acı bir imtihan. Değerli kardeşlerim. Yani insanoğlu bizler, muhterem kardeşlerim, biz burada şimdi sohbet ediyoruz. Dertlerimizi döküyoruz ortaya. Dertlerimizi. Doğruları söylediğin zaman ne oluyor biliyor musun? İnsanoğlunun işine gelmiyor. Hemen diyor ki şunun icabına nasıl baksam diyor. Demiyor ki adam doğruyu söylüyor, gidip alnından öpeyim demiyor. Yok. Niye? Nefsine ağır geldi. Nefsine ağır geldi. Bak bir örnek vereyim size. Hepimizin yaşadığı bir örnek. Geçtiğimiz hafta Cuma günü herkes Cuma namazına gitti. Burada bu camiye geldi, başka camilere gitti değil mi? Hutbeyi dinlediniz mi? Dinledik değil mi hep beraber? Cuma hutbesini dinledik. Öyle bir hutbe ki zaten konusu neydi? Cuma. Cuma gününün ehemmiyetiydi. Öyle bir hutbe ki geçen haftaki Cuma. Cuma namazına geliyorsun. Ne için geliyorsun? Cuma'yı kılayım da Allah namazımı kabul etsin. Bak bu niyetle geliyorsun değil mi? Ama camiye bir giriyorsun. Hoca Cuma'nın ehemmiyetinden bahsediyor. Ehemmiyetinden bahsederken de kendi kafasından bir şey uydurmuyor ha. Ne diyor? Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalâti min yevmil cum'ati. Bak cum'ati, cuma geçiyor ayette. Surenin ismi de Cuma. Hoca bunu anlatıyor. Diyor ki ey aziz Müslümanlar diyor. Müslümanlara hitap ediyor canım. Nefsine ağır gelenlere hitap etmiyor. Müslümanlara hitap ediyor. İnanmış adam gelmiş buraya işte. Ey iman edenler, Cuma günü işte okunan şu ezan, bu nidayı nüdiye lissalati, değil mi? Nüdiye nida okunuyor. Bu sesi duyduğunuz zaman işinizi, gücünüzü, aşınızı bırakın, Allah'ın huzuruna gelin. Geldiniz. Ondan sonra da diyor ki Cuma namazını kılarken, bu arada da tekrar etmiş olalım, öğrenmiş olalım. Cuma namazını kılarken, Cuma namazının öyle bir bölümü var ki o varsa Cuma kabul, o yoksa Cuma yok. O da nedir? Hutbe. <clears throat> Dedik ki hutbede hoca hutbeyi verirken hiç kimse konuşmasın. Yanındakine kaş göz işareti yapmasın. Bugün dolar kaç para oldu diye sormasın. Bugün nasıl işler diye sormasın. Hocam ne bunlar mı soruluyor? Soruyorlar efendim, soruyorlar. Soruyorlar. Bak her hafta birkaç kardeşim geliyor diyor ki hocam bir ikaz et ya. Namaz kılıyoruz. Adam eften püften şeylerle işaretleşiyor, koklaşıyor falan filan. Muhterem kardeşlerim, Cuma namazının farzını nasıl kılıyorsan <clears throat> <clears throat> Farz namazını kılarken yanındakine nasılsın diyor musun? Demiyorsun. Bugün işler nasıl diyor musun? Demiyorsun. Farz namazı kılıyorsun. Bak kardeşim benim. Farz namazını nasıl kılıyorsan Cuma hutbesinde aynen öyle dinleyeceksin. Aynen öyle. Dinlemedin mi? Cuma yok. Kabul olmadı. Bitti. Cuma'nın asli farziyetlerden birisi hutbedir. Ve sonra devam edildi. Dendi ki Cuma günü Müslümanların bayramıdır. Değil mi? Bu konu işlendi. Muhterem kardeşlerim, biz bu konuları işlerken, anlatırken kafamızdan uydurmuyoruz. Ayetlerden bahsediyoruz. Cuma günü Müslümanın bayramıdır kardeşim. Gür sesle nida ediyorum. Geçtiğimiz yıllarda bu konuyu işlerken şöyle bir dua yapmıştım. Siz de amin demiştiniz. Ya Rabbi bize öyle bir zaman dilimi karşımıza getir ki Müslümanlar cuma namazlarını rahat hazırlanabilmeleri, camiye gidebilmeleri, cumalarını kılmaları babından cuma gününün bayram ilan edilmesi. Kardeşim benim, güzel kardeşim. Bunda ne var bunda? Bunda ne var? Allah emrediyor. Cuma günü bayram diyor. Kurban bayramının birinci günü, Ramazan bayramının birinci günü. Çalışmak haramdır. Kurban bayramının, Ramazan bayramının birinci günü neyse Cuma günü de odur kardeşim. Kitap böyle emrediyor. Biz bunları anlattığımız zaman nefsine ağır gelen kardeşlerim kıyameti kopardı bir haftadır ya. Bir haftadır kıyamet koptu Türkiye'de ya. Vay işte gericiler türedi de bilmem neydi falan filan. Yapmayalım, etmeyelim. Allah rızası için buradan sesleniyorum. Gayretullah'a dokunuluyor. Bakın bundan rahatsız olmak bile Allah'a isyandır. Ayet var. Cuma suresi. Evinizde okuyun. Muhterem kardeşlerim. Bir haftadır ülkemizi böyle tellallığa veren zihniyetlere Rabbim hidayet nasip eylesin. Onların tuzaklarına düşenlere de hidayet nasip eylesin. Bizlere de akıl, fikir, şuur ihsan eylesin. Yoksa muhterem kardeşlerim, son sözümle noktalıyorum. Bakın, Türkiye, pardon, estağfurullah, dünya gemisi su almıştır. Dünya gemisi, insanlar babında söylüyorum. Dünya gemisi su almıştır. Şu anda su almış dünya gemisinde yol alıyoruz. Bütün dünya insanları olarak. Ya batacağız ya kurtaracağız. <clears throat> Kurtarmamızın tek yolu da değerli kardeşlerim, Müslümansak Müslümanlığımıza sahip çıkacağız. Müslümansak uygulamalarımıza sahip çıkacağız. Allah rızası için dikkat edelim.
Allah sonumuzu hayır eylesin. Rabbim bu ayet ve hadisler ışığında yaşayabilmeyi, ders alabilmeyi, kendimize çeki düzen verebilmeyi Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Yoksa kainatın sahibi işi bitirecek. Allah muhafaza. Onun değerli kardeşlerim hayırla sonuçlanması bizim yaşantılarımıza bağlı. Hareketlerimize bağlı, Allah'a yönelişimize bağlı. Rabbim bizi kendi yolundan ayırmasın, sırat-ı müstakimden, istikametten son nefesimize kadar devam etmeyi nasip eylesin. Rabbim bu güzel hal ve ahvaller hürmetine hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Kelime-i şehadetle bitirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemize böyle kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, iman, Kur'an ile çene kapamak nasip eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.